Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rekatların sayısında şüpheye düşen kişi ve delilleri. Rekatların sayısında şüpheye düşen kişinin yakinen en azı üzerine bina etsin, sehiv secdesi yapsın. Bunun delili ise şu hadis-i şeriftir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu'dan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biriniz namazında şek edip de üç mü yoksa dört mü kıldığını bilmezse şüpheyi atsın ve namazı yakinen bildiği adet üzere tamamlasın. Adet üzerine tamamlasın. Sonra selam vermeden önce iki secde yapsın. Eğer beş rekat kılmışsa bu iki secde onun namazını altı rekat yapar ve eğer dört rekatı tamamlayıcı olarak kıldıysa bu iki secde şeytanın burnunu yere sürtmek ve onu zelil etmek için olur. Bu hadisin kaynağı Buhari, Müslim cilt bir sayfa, bir sayfa dört yüz Mesacid. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.